Lonca Teşkilatı'na ilişkin kavramlar. Şehir, lider, kethüda, yardımcı, kırfet, meslek grubu, gedik, iş yeri açma izni, nar, fiyat belirleme, ehhibre, kalite uzmanı, yiğitbaşı, güvenlik, icazet, diploma, belge, fütüvetname, mesleki ilkeler, muhtesip, denetleyici zabıt. Osmanlı Devleti'nde para ve bankacılık. Osmanlı Devleti'nde ilk bakır para Orhan Bey, ilk gümüş para Bey, ilk altın para ise Fatih Sultan zamanında basılmıştır. Farklı dönemlerde farklı isimler kullanılmıştır. Sikke, akçe, mangır, guruş, mecidiye, sultani, metelik ve puldur. İlk kağıt para ise Sultan Abdülmecit döneminde bin sekiz yüz kırkta basılmıştır. on dokuzuncu yüzyılda bankacılık sistemine geçilmiştir. Bu döneme kadar bankacılık faaliyetleri sarraflar tarafından yürütülmüştür. Osmanlı Devleti'nde açılan başlıca bankalar. Osmanlı Devleti'nde açılan bankalar. Bankı Dersaadet, Sultan Abdülmecit döneminde bin sekiz yüz kırk yedide açılmıştır. Banka Osmani, bin sekiz yüz elli altıda İngiltere'nin girişimleriyle açılmıştır. bin sekiz yüz altmış üçte Fransa ortak olmuştur. Memleket sandıkları, bin sekiz yüz altmış üçte çiftçiye kredi vermek amacıyla kurulmuştur. Ziraat Bankası, bin sekiz yüz seksen sekizde ikinci. Abdülhamit döneminde açılmıştır. Osmanlı İtibarı Milli Bankası, bin dokuz yüz on yedide açılmış, bin dokuz yüz yirmi yedide İş Bankası ile birleşmiştir. Sorular ve cevaplar. birinci Osmanlı Devleti'nde ilk bakır para hangi padişah döneminde basılmıştır? Bey döneminde. İkinci ilk altın para hangi padişah döneminde basılmıştır? Fatih Sultan döneminde. Üçüncü Osmanlı Devleti'nde ilk kağıt para hangi padişah döneminde basılmıştır? Sultan Abdülmecit döneminde. Dördüncü Osmanlı Devleti'nde bankacılık faaliyetleri tarafından yürütülmüştür. Sarraflar tarafından. Beşinci Osmanlı Devleti'nde açılan ilk banka hangisidir? Bankı Dersaadet. Altıncı Bankı Osmanlı hangi ülkelerin girişimleriyle açılmıştır? İngiltere ve Fransa. Yedinci Memleket sandıkları ne amaçla kurulmuştur? Çiftçiye kredi vermek amacıyla. Sekizinci Ziraat Bankası hangi padişah döneminde açılmıştır? İkinci Abdülhamit döneminde. Dokuzuncu Osmanlı İtibarı Milli Bankası hangi yılda açılmıştır? bin dokuz yüz on yedide. Onuncu Osmanlı İtibarı Milli Bankası hangi banka ile birleşmiştir? İş Bankası ile birleşmiştir.